Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. HonoR MagicV katlanır telefonların geldiği son nokta diyebiliriz. Neden son nokta diyoruz? Çünkü şu an dünya piyasasında, telefon piyasasında satılan en pahalı telefonlardan biri. Katlanır bir cihaz ve e, yani katlanır cihazların artık en son hali bu diyebiliriz. Böyle kocaman bir kutuda geliyor. E, dünyanın en pahalı cihazı olunca da böyle kocaman kutu ve içeriği de biraz zengin olsun beklentimiz oluyor işin açıkçası. Bunu bana e, çok kısa bir süreliğine veren dostumuza teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Hocam al dedi, kullanmadan önce hemen dedi videoyu çek, <laughs> bana geri ver. Ben de tamam dedim. Çok hızlı bir şekilde video hazırlamak istedim. Çok fazla bir şey gelmeyecek bu telefonla alakalı. Hemen telefonu göstereceğim. Özelliklerini size anlatacağım. Bir de kamerasına falan bakarız. Böyle bir kompakt bir video hazırlarız istedim. Çünkü telefon çok kısa bir sürede geri gidecek. Şimdi şuradaki e-mail bilgilerini kapatıyorum ve kutuyu şöyle açıyorum. Şimdi şurada bize bir e, güvenlik kağıdı geliyor. Burada bu telefonu kullanırken dikkat edilmesi gereken konular yazıyor. Aynı şeyler telefonun üstünde de yazıyor. Buradakiyle buradaki şey aynı. Yani şu konulara dikkat edin demişler. Bunun ekranı hassas bir ekran olduğu için e, tırnağınızla ya da sivri şeylerle bu ekranı kullanmayın. Ekranı kapatırken bozuk para falan arada kalmasın. Ekranın üzerinde özel bir koruma vardır. Bu korumayı sakın çıkarmayın. Kendiniz özel bir koruma yapmayın. Bu ekrana zarar verir. Bu, bu sefer de garanti dışı sayılır. Eğer ekran korumayla alakalı bir sorununuz varsa lütfen HonoR servislere başvurun. Telefonun içindeki parçalar çok özel ve çok pahalı parçalar olduğu için sudan uzak tutun. Telefonda mıknatıslık özelliği vardır. Magnetik bir özellik vardır. Bundan dolayı kredi kartı gibi magnetik eşyalara yakın tutmayın gibi uyarı bilgileri var. Şöyle kenarda dursun ve telefonumuz burada. Aynı bilgiler burada da yazıyor. Ben şuradaki I M E I bilgisini saklayayım. Telefonumuzun görüntüsü bu. Tabii şu an böyle bir ambalajda bundan çıkaracağım. Bu da kenarda dursun. Şöyle bir kutu. Gerçekten hacim olarak bayağı yer kaplayan bir kutu yapmışlar. Aslında kutu içi açılmıyor da telefonu tutan bir kutu bu. Bu da böyle kenarda kalsın ve böyle bir kutu içeriğimiz mevcut. Şimdi adaptör kısmını tamam anlıyorum. Zaten adaptör çıkması gereken bir durum. Kaç wattlık bir adaptör? Şöyle göstermeye çalışayım. altmış altı wattlık bir adaptör. Şöyle kenarda dursun ve adaptörümüz için kablomuz, yani evde kullanacağımız set bu. Bu ucu Type-C, bu ucu normal U S B.
İşte bu seti evde kullanıyoruz. Güzel. Arabada kullanmamız için de bir set vermişler. Araba için şarj cihazı. Bakın bu da altmış altı watt ve çift çıkışlı. Tabii ki turuncu olan yer altmış altı watt. Burası da on wattlık bir çıkış. Ve arabada kullanmamız için de kablomuz mevcut. Güzel. Araba için bir, ev için bir altmış altı wattlık şarj ünitemiz mevcut. Burada kılıfımız var. Şöyle karbon fiber görünümlü plastik bir kılıf. Şurada bir tane bacağı var. Şu bacağı şöyle tuttuğumuz zaman ve telefon içindeyken masaya koyuyoruz. Şu şekilde dursun. Masaya koyduğumuz zaman telefonu böyle tutuyor ve karşısından işte video falan izlemiş oluyorsunuz. Burada çok güzel kadifemsi bir kumaş var. Telefon artık buraya değdiği zaman herhalde arka tarafa zarar vermesin diye yapılmış. Sadece telefonun arka kapağını koruyor ama bilginiz olsun. Bu da kenarda dursun. Burada bir kutu daha çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Bakayım. Yok, çıkmadı. Bir kağıt çıktı. Şöyle bilgilerin olduğu bir kağıt. Bu da kenarda dursun. Evet, bir kutumuz daha var. Yani kutuya bakılırsa içi boş <laughs> gözüküyor. Çünkü gerçekten boş bir kutuya. Yani ben içinden kulaklık falan çıkacak sandım. İşin açıkçası Bluetooth bir kulaklık böyle bir sette beklerdim. Sim iğnemiz burada ve kutunun içinden gerçekten sadece bu kadar bir kutu yapıyorsun. İçine kulaklık bile koymuyorsun. Ee, kullanım kılavuzları. Başka da bir şey yok. Ben şimdi şurayı bir toplayayım. Hemen telefonu da size göstereyim. Evet, telefon bu şekilde ambalajından kurtardım. Tabii böyle baktığımız zaman sadece bir ekran gözüküyor ve e, çok büyük gerçekten. yedi nokta dokuz inçlik bir ekran. Tam kare yapılmış bir ekran. E, Samsung Fold iki, Fold üçe göre gerçekten büyük bir ekran. Arka tarafı da şöyle göstereyim. Çok klas duruyor ya. Söylemeden geçemeyeceğim. Telefonun görünüşü muazzam. Şimdi e, biliyorsunuz Fold üçlerde burada acayip bir şekilde kırışıklık gözüküyor. Belli oluyordu. Bunda da belli oluyor tabi ama böyle yan çevirdiğiniz zaman falan belli oluyor. Bir de şu an siyah ekran olduğu için belli oluyor. Normalde şöyle tuttuğunuz zaman Fold ailesine göre oradaki ekran kırışıklık olayı inanılmaz az. Tabi bunu sürekli böyle katla kullan katla kullan yaparken belki oradaki kırışıklık daha fazla artacaktır. Ki artmasını bekliyorum ama e, <laughs> ya gerçekten e, nasıl tarif edeyim? Telefon çok iyi ya. Yani e, Fold üç de tabii ki Fold iki de çok hoşuma gidiyor Samsung Fold ailesi ama bu bir başka olmuş ya. Yani bakar mısınız şuraya? Kapatıldığı zaman sıfıra sıfır kapanıyor. Normalde biliyorsunuz Huawei ve HonoR aslında aynı markalar. Huawei Mate X iki diye bir model var. Bu kanalda tanıtılmadı. Fakat ondaki dizayn da bu şekilde kapatıldığı zaman sıfıra sıfır kapatılıyor. Halbuki Fold ailesindeki durum nasıldı? Aynen burada olduğu gibi böyle arada bir boşluk kalıyordu. Oysa bunda sıfır boşluk var ama bunda ise bu boşluk var. Ya rahatsız edecek bir şey mi bu boşluk? Değil ama şu telefonu elime aldığım zaman gerçekten bu duygunun bir başka bir şey olduğunu anladım. Telefon uzun zamandır fiziksel olarak elime aldığım en premium, en V I P, en karizmatik cihazlardan biri. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hani dünyanın en pahalı telefonlarından biri olmasa alıp kullanmak isteyeceğim bir model. Çünkü Şimdi birazdan açacağım. Buradaki ekran da mükemmel, içteki ekran da mükemmel. Kasanın dizaynı harika. Şuradaki menteşe sistemini göstermeye çalışayım. Gerçekten yok denecek kadar kaybolmuş. Yani ekranların içine girmiş vaziyette. Oysa şuraya bakarsanız buradaki menteşe sistemi acayip gözüküyor. Buradaysa neredeyse yok olmuş vaziyette. Onun için telefon pahalı ama gerçekten e, zenginlere göre yapılmış ya. Öyle tarif edeyim. Peki telefonu açmadan önce şimdi şöyle kapalı vaziyette neresinde ne var onu anlatayım. Açıldığı zaman biraz garip duracak. Burada hemen sim yuvamızı görüyoruz. Burada bir hoparlör ızgaramız var. Kızılötesi ve ikinci mikrofon deliğimiz burada. Alt tarafa geldiğimiz zaman ana hoparlör ızgaramız burada ve Type-C'miz burada ve ana mikrofonumuz burada. Bu taraf zaten menteşenin olduğu bölge, burada bir şey yok. Sadece menteşe sistemin üstüne şöyle ince bir çizgi çekilseydi, böyle krom bir görünüş verilseydi ya da güzel bir yazı yazılsaydı daha havalı olabilirdi. Bu tarafa geldiğimiz zaman güç açma kapama tuşu ve ses açma kapama tuşları, güç tuşu aynı zamanda parmak izi sensörü. Ön tarafta zaten ön tarafta hiçbir şey yok. Sadece şurada ekranı delen bir öz çekim kamerası. Ekranın üzerinde ince bir koruma var, bilginiz olsun. Arka tarafa geldiğimiz zamansa işte şöyle normal telefon gibi kullanırken bu şekilde gözüken bir arka yüz. Şurada HonoR yazısı, şurada da üçlü bir kamera sistemi. Üçlü kamera sistemimizin üçü de elli megapiksel, bilginiz olsun. Hemen altında flashlarımız ve sensörlerimiz mevcut. Ve telefonun eldeki tutuşuyla alakalı E, duygu ve düşüncelerimi bir daha söylemek istiyorum. Bugüne kadar gördüğüm katlanabilir cihazlar arasındaki en baba cihaz. Yani bilmiyorum, beni takip edenler bilirler, genelde bir telefona ya çok güzel çok güzel demem. Fakat uzun zamandır böyle bir cihaz elime almamıştım. Fold cihazlarında kullandığım için oradan da katlanır cihazları iyi kötü biliyorum. Ama bu cihazın eldeki duruşu falan bir başka. Telefonu açalım ve ekranı size göstereyim. O da bir başka bir durum zaten. Şöyle bir açıla dursun. Evet, ekran açıldı. Gördüğünüz gibi normal bir telefon ekranı boyutunda. Harika. Şimdi Fold ailesi, Samsung Fold ailesi ne yazık ki bu taraftaki ekran ince uzun bir ekran. Kötü değil. Alıştıktan sonra o da çok güzel. İlk bakışta kesinlikle çok kötü duruyor. Ben de ilk kullanırken bu ne ya demiştim. Fakat alıştıktan sonra değişik bir tecrübe oluyor. Ama ve lakin şu olay, yani şimdi bu olayla mukayese etmemek lazım o olayı. Bu böyle bir ekran tabii ki o tarafa göre çok daha kullanışlı bir ekran olmuş oluyor. Normal bir telefon ya. Normal bir telefon ekranı burada duruyor. Sizi karşılıyor. Telefonu açmadığınız sürece ve buradaki menteşe sistemi sayesinde telefon çok da kalın bir hal almamış oluyor. Evet kalın, tabii ki kalın. Sonuçta iki tane telefon kalınlığında. İşte bu menteşe sistemi sayesinde o kadar kompakt duruyor ki kapatıldığı zaman. Harika. Ve telefonu açmadığınız sürece bu şekilde çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki hadi iç ekranı açalım. Şöyle açılsın. Gördüğünüz gibi açıldığı zaman komple şöyle açalım.
Şimdi ışığı da açayım. Şöyle ışığı da full açayım. Ekranı böyle baktığım zaman ortadaki iz hiç belli değil. Hiç belli değil. Hani hafiften böyle sağa sola çevirdiğiniz zaman evet gözüküyor. Fakat kesinlikle Samsung Fold ailesindeki kadar değil. Orada bayağı ince bir çizgi gözüküyor orta tarafta. Hani o da biraz can sıkabiliyor. Telefonun teknik özelliklerine geçmeden hemen şu kılıfı da size göstereyim. Bakın şöyle çok ince bir kılıf, hemen zaten telefona oturuyor ve oturduktan sonraki koruması işte bu şekilde. Neyse bu kadarı bile çok iyi. Bu gördüğünüz ayakta işte şu işe yarıyor. Telefonu böyle koyduğunuz zaman buradan film izleyebiliyorsunuz. Yani en azından kutusundan böyle bir şey çıkması güzel. Telefon gerçekten ağır bir telefon. Zaten biraz da onun ağırlığından dolayı olsa gerek gerçekten bu cihaz baba bir cihaz psikolojisi sizde oluşturtuyor. Peki telefonumuzun fiziksel olarak kapalı vaziyette şu yükseklik yüz altmış nokta dört milim, bu genişlik yetmiş iki nokta yedi milim, şu kalınlığımızda evet az önce söylediğim gibi on dört milim demiştim, on dört nokta üç milim. Şurası on dört nokta üç, burası on beş nokta beş değil, on dört nokta üç milim. Harika. Telefonun önünde arkasında cam kullanılmış ama Gorilla Glass ne olduğu tam olarak belli değil. Bir de telefonun arka tarafı deri olan var. Kahverengi, yani böyle turuncu bir renkte bir deri olan modeli var. Bu siyah modeli var. Bir de bunun gri bir modeli var. Gri modeli en çok hoşuma giden modeli. Telefon böyle dururken o gri rengini aldınız. Burası desenli desenli çok güzel gözüken modeli aldınız. Böyle bakıldığı zaman iki tane renk gözüküyor. Gri ve siyah gözükmüş oluyor. Ama böyle simsiyah olduğu zaman iki tarafta birbirine zıt renkler olmamış oluyor. Zevk meselesi tabii ki, ben hani herkesin zevkine karışamam ama böyle durması bana daha bir premium bir hava vermiş oluyor. Tabii bu arada gene açalım. Açılmış ölçülerini de size söyleyeyim. Gene yüksekliğimiz aynı, <laughs> değişen bir şey yok açılsa da açılmasa da. yüz altmış nokta dört milim. Bu genişliğimiz yüz kırk bir nokta bir milim, kalınlık da altı nokta yedi milim. Ve telefonun iç ekranına geldiğimiz zaman bu ekran bir milyar renk çözünürlüğüyle bize geliyor. doksan hertz tazeleme hızı var. H D R on Plus destekli, yedi nokta dokuz inç, bin dokuz yüz seksen dörde iki bin iki yüz yetmiş iki piksel. Toplam yoğunluğa bakarsak da tabii kocaman bir ekran. Piksel çözünürlüğü çok fazla olmayınca üç yüz seksen bir P P i'lik bir yoğunluğa tekabül ediyor. Hani ben isterdim ki şu çözünürlük iki K'nın üzerinde olsun ya hatta dört K falan olsun, harika olurdu diye düşünüyorum. Ama tabii daha da maliyetli işler olurdu. Kapattığımız zamanki ekrana gelirsek altı nokta kırk beş inçlik bir ekran, bin seksen piksele iki bin beş yüz altmış piksel, Full H D Plus diyebiliriz. Ve bu ekran boyutu ve bu çözünürlük ile bunun piksel yoğunluğu dört yüz otuz bir P P I. Yani iç ekrana göre piksel yoğunluğu burada daha fazla.
Gene bu ekranda bir milyar renk derinliği var. İç ekrana göre burada yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızı var. H D R on Plus destekli bir ekran. Tabii ki iç ekran ve bu ekran O L E D bir ekran. Tabii ki böyle bir telefonumuz Android on iki ile birlikte geliyor. Arayüzümüz Magic U I bir arayüz. Zaten baya baya Huawei'nin arayüzüne benziyor. Ülkeye göre Google servisleri olabiliyor da olmayabiliyor da, bilginiz olsun. Globalde çıkacak olan da olacağı söyleniyor. Telefonun kalbine geldiğimiz zaman telefonumuzun kalbinde tabii ki Snapdragon sekiz Gen bir işlemci var ve Adreno yedi yüz otuz ile birlikte beraber çalışmış oluyorlar ki Android dünyasında herhalde en baba işlemci olduğunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Telefonun RAM ve hafıza tarafına geldiğimiz zaman on iki gigabayt sabit olmak üzere iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve beş yüz on iki gigabayt hafıza tarafı var. Telefonun kameralarına geldiğimiz zaman dediğim gibi üç tane arka tarafta kameramız mevcut. Üçü de elli megapiksel bunların. Lakin bunlarda böyle bir garip bir durum var. elli megapiksel ama kamera özelliklerine baktığımız zaman enteresan bir şekilde ana kameramız, yani bir x dediğimiz ana kamera elli megapiksel f bir nokta dokuz ve yirmi üç milimetrelik bir kamera. İkinci kameramız baktığım zaman elli megapiksel f iki sıfır ve yirmi milimetre. Yani yirmi üç milimlik ana kamera, yirmi milimlik ikinci bir kameramız var. yirmi milim iki x olmuyor ama burada iki x diyor. Ben burayı tam çözemedim. Lakin teknik özelliklerine baktığım zaman bir daha söylüyorum. Ana kamera elli megapiksel f bir nokta dokuz ve yirmi üç milimetrelik bir kamera. İkinci kameramız elli megapiksel f iki sıfır ve yirmi milimetrelik bir kamera. Üçüncü kameramız geniş açı kamerası. Bu belli zaten, özelliklerden de anlaşılıyor. elli megapiksel f iki nokta iki on üç milimetrelik yüz yirmi iki derecelik bir geniş açı kamerası. Ne yazık ki hiçbir kamerada O I S özelliğini okumadım. Tabi böyle güçlü bir kamera donanımı olduğu zaman, e, video tarafını da ben merak ediyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. dört K'ya kadar destekliyor. sekiz K gözükmüyor. dört K altmış F P S ve otuz F P S mevcut.
Ey güzelliğe bak.
Peki öz çekim kamerasına bakalım. Öz çekim kamerası kırk iki megapiksellik bir kamera, oldukça iyi. kırk iki megapiksel f iki nokta dört diyaframa sahip ve öz çekim kamerasıyla da video tarafında baktığımız zaman hemen şöyle göstereyim. dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyoruz. altmış F P S yok ama dört K olması büyük bir avantaj. Bu arada atlıyorduk, bakın açınca gördük, buradaki kamerayı da görmüş olduk. Öz çekim kamerasını anlatırken öz çekim kamerasındaki bütün özellikler burada da geçerli. Hani o kırk iki megapiksel f iki nokta dört dört K video kaydı aynen burada da geçerli.
Akacak. Orada ben olmayacağım. Sadece fona bir tane müzik koyacağım.
Şu an arka tarafta güneşi görüyorsunuz. Kendimi de şöyle çekmeye çalışayım.
Kamera tarafında menülere bakalım. Açıklık dediği portre modu, gece modu, portre modu bir daha var. Bu portre modu ile oradaki portre modu biraz farklı. Fotoğraf modu, video modu, film modu. Film modu şöyle bir şey. Yani burada e, normal kameraya göre ekstra efektler uygulayabiliyorsunuz. Burada seçeneklerimiz var. Ağır çekim, H D R dört K modu, yani sürekli H D R çekiyor. H D R çekerken aynı zamanda farklı filtreler uygulayabiliyorsunuz gibi gibi gibi. Yani
Bu da sinema moduyla çekilmiş bir deneme. H D R açık. H D R açık olduğu için güneşte ters ışıkta güzel gözüküyor olması lazım. Şu anda başka bir efekte geçtim. Daha doğrusu filtre bunlar. Böyle devam edelim.
Yani sahneye göre filtre ayarlıyorsunuz ve bir film çeker gibi film çekmiş oluyorsunuz anlamına geliyor. İşte böyle oyuncaklar var. Pro modu, Pro modunda zaten hani profesyonel fotoğraf çekebiliyorsunuz. I S O'muza bakmak istiyorum. I S O'muz elliye kadar düşebiliyor. Shutter'ımız da otuz saniyeye kadar çıkabiliyor. Ve Pro modda aynı zamanda Pro video tarafı da var. Pro video tarafında da I S O'muz gene elliye kadar düşüyor. Shutter'ımız Shutter'ımız da bir bölü otuz saniyeye kadar çıkabiliyor. Pro video tarafında log dosyası çekebiliyorsunuz. Yani ham video çekebiliyorsunuz. Ham videoyu çekip bilgisayara atıp istediğiniz renk efektleriyle o videoyu yeniden düzenleyebiliyorsunuz. Yani bayağı profesyonel bir video çekmiş oluyorsunuz. Keza video tarafında bile log dosyası çekerken fotoğraf tarafında RAW çekmiyor mu? Tabii ki RAW da çekebiliyor. Bu RAW da aynen az önce anlattığım gibi ham bir fotoğraf çekiyorsunuz, bilgisayara atıyorsunuz. Bilgisayarda arka taraf mı patladı, ön tarafta siyah olan yerler çok mu siyah çıktı? Hepsini ayarlayıp bir çıktı alabiliyorsunuz. Ama video tarafında olduğu gibi bu tarafta da olduğu gibi bu modlar gerçekten profesyonellik isteyen, zaman isteyen, yani meşakkatli işler. Var mı? Telefonda var. Diğer kısma geldiğimiz zaman da şöyle bir bakalım. Ağır çekim, panorama, hızlandırılmış çekim, çıkartmalar, belgeler, süper makro, çift görünüm, yüksek çözünürlük, hikaye. Benim için burada önemli olan şey şu: yüksek çözünürlük. Çünkü yüksek çözünürlükte Huawei'de bir mod varken Honor'da bu mod yok. Huawei'deki bu mod sayesinde dünyanın en net çeken fotoğraflarını çekmiş oluyor Huawei. Ama bakın Honor'a onu koymamış. Evet, telefonun kamera kısmı bu kadardı.
Telefonun ses tarafına geldiğimiz zaman şimdi eleştireceğim ama ses denemesi de yapmadığım için bilemiyorum. Stereo bir hoparlör var. Halbuki bunda dört tane hoparlör olabilirdi. Bakın burada bir, burada iki, burada üç, burada dördüncü hoparlör olabilirdi. Ben bunu katlanır ekranlı ilk telefon çıktığından beri söylüyorum. İmkanı var. Bu telefonların dört hoparlör koyulabilir. Şurada ses kalitesi ve efektleri var fakat kulaklık takmadan da aktif olmuyor. Merak ettim, Type-C girişli bir kulaklık olması lazım. Bir dakika bir bakıp geleceğim. Evet, elimde Samsung A K G kulaklık vardı. Onu buldum. <laughs> Son anda aklıma geldi. Ve şu an bu telefona takıyorum. Bakalım algılayacak mı? Hani bu Samsung, bu HonoR ya da Huawei. Evet, algıladı. Zaten kulaklık diye çıktı. Şimdi bu gizli olan menüye girelim. Bakalım ses ayarıyla alakalı nelerimiz varmış. Evet. Bakın şurada ultra ses efektleri diye bir kısım var. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Açtığınız zaman şurada bir ses stili var. Aynen Dolby Atmos'ta olduğu gibi burada ayarlarımız mevcut. Bir de şurada kulaklığa göre ses ayarı demiş. Aa, bu güzel. Burada gerçekten farklı kulaklıklarda kulaklığınız çok farklı sesler verebiliyor. Ben bu menüyü Xiaomi'lerden hatırlıyorum. Xiaomi'lerde artık yok ama böyle bir menü vardı, kulaklık seçimi diye. Kullandığım kulaklık burada herhangi bir kulaklıkta bazen acayip mükemmel ses verebiliyordu. Büyük ihtimal burada da öyle bir şey olacaktır. Neyse, bu kulaklık sayesinde bu menüyü de görmüş olduk. Bağlantı özelliklerinde Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta iki, G P S, N F C mevcut. Kızıl ötesi bağlantı özelliklerinde gözükmüyor ama bu kızıl ötesi noktası olması gerekiyor. Böyle ne olabilir burada? Yani biliyorsanız yorumlar kısmına yazın, ben de öğrenmiş olurum. Çünkü ben bunu baya baya kızıl ötesi sanıyordum. Fakat, e, G S M Arena'ya baktığım zaman kızıl ötesi ile alakalı bir bilgi yok. Telefonun parmak izi, ekrandan bir parmak izi yok. Zaten hani bu tip telefonlarda genelde de ekrandan parmak izi koymuyorlar. Her ne kadar O L E D ya da AMOLED ekran kullanılsa da bu hep yandan parmak izi oluyor. Az önce söylediğim gibi güç tuşunun olduğu yer aynı zamanda parmak izi. Hızını size göstereyim. Şu an kapalı. Bastırmanıza gerek yok. Yani bastırıp açmanıza gerek yok. Sadece dokunmanız yeterli oluyor. Olay bu kadar. Bir daha yapıyorum. Heh, bu kadar. Yani fiziksel parmak izi olduğu için zaten çok hızlı okuyacaktır. Bakın bu parmağım okumayacak. Bastırsam da okumayacak. Okumuyor. Hata veriyor. Ama bu parmağıma geldiğim zaman hemen okuyor. Gerçekten çok hızlı. Telefonun pil tarafına geldiğimiz zaman gerçekten güzel bir şey başarmışlar. dört bin yedi yüz elli miliamperlik bir pili buraya koymuşlar. Şimdi şöyle diyebilirsiniz tabi, hocam kalın telefon bırakın da koysunlar. Lakin az önce söylediğim gibi altı nokta iki milim burası, altı nokta iki milim burası. Yani siz aslında pili altı nokta iki milimlik yere koymuş oluyorsunuz. İç dizaynını bilmiyorum ama bir parça burada bir parça burada olabilir. Çünkü altı nokta iki milime dört bin yedi yüz elli miliamperi sıkıştırmak çok zor. Ve gördüğünüz kutusundan altmış altı wattlık bir şarj cihazı çıkıyor.
Firmanın demesine göre o adaptörle bu telefonu yüzde elliye sadece on beş dakikada ulaştırabiliyor. yüzde yüze ne kadar ulaştırıyor onu firma söylememiş. Hani benim de test etmeye zamanım yok. Test edemeyeceğim. Ama zaten hani altmış altı watt dört bin yedi yüz elli miliamper. Eğer firma on beş dakikada yüzde elli diyorsa büyük ihtimalle gitgide yavaşlayacaktır. otuz beş kırk dakika sürebilir sıfırdan yüze ulaşması. Zaten yeterli. Telefonda herhangi bir kablosuz şarj özelliği ne yazık ki yok ama başka telefonu şarj etme özelliği var. Enteresan, beş watt ters şarjı yapabilirken neden özelliklerde bir kablosuz şarj özelliği yazmamışlar bilmiyorum. Yanılıyor olabilirim. Yanılıyorsam da G S M Arena'dan dolayı <laughs> yanılıyorumdur. Evet dostlar, telefon özellikleri bunlardı. Şu ekrandayken içeriye açsanız bile kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Yani buradaki ekran aynen buraya aktarılmış oluyor. Çok iyi. Bu ekranı kullanma alışkanlıkları olarak nasıl kullanabilirim, neler yapabilirim gibi bir video arıyorsanız benim Fold üç videolarına bakabilirsiniz. Orada böyle katlanır ekranlar neden alınmalı, neden kullanılmalı tarzında bir video yapmıştım. Orayı inceleyebilirsiniz. Tabii kapaktaki ekrana göre buradaki arayüz de biraz farklı olmuş oluyor. Bakın burada ayarlar kısmı burada dururken herhangi bir ayara geldiğimiz zaman ayarın altındaki bütün bilgiler burada gözükmüş oluyor. Bu da size tamamıyla bir tablet havası vermiş oluyor. Tabi tablet gibi kullanırken böyle de kullanabilirsiniz. Yan çevirip bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu katlanır cihaz, az önce söyledim ya, buradaki iz neredeyse belli olmuyor. Gerçekten çok böyle yay gibi atan, bakın bıraktığınız zaman birdenbire geri gidiyor. Hani böyle Fold'lardaki gibi böyle yaptım kaldı, böyle yaptım kaldı durumu bunda yok. Bırakıyorsunuz ve geri atıyor. Sadece telefonu kapattığınız zaman uzun süre böyle kalırsa işte o zaman biraz esniyor galiba oradaki parça. Bir anlık için şöyle durabiliyor. Hani kendini tak diye arkaya doğru atmıyor. Fakat belli bir süreden sonra yeniden bu olaya başlıyor. Yani demek istediğim olay, şöyle masaya bıraktım, hafiften ekranı yan çevirdim, bir video izleyeyim olayı yok. İşte onun için bunu kullanmak zorundasınız. Başka şansınız yok. Tabi telefonun donanımı o kadar güçlü ki oyun, o bu denememe gerek bile görmüyorum. Zaten bütün oyunlar çok güzel bir şekilde oynanacaktır. Kaldı ki iç ekran sayesinde de baya baya büyük tablette oynuyormuş gibi olursunuz. Ama ben öyle oynamayı sevmiyorum. Ben genelde bu şekilde oynamayı seviyorum. Yani içteki ekran kocaman olsa bile orada oyun oynamak ne bileyim bana zevk vermiyor. Tabii ki zevk meselesi. Siz o ekranda da oynayabilirsiniz. Sonuçta kocaman bir ekran. Bakın yaklaşık bir iki dakikadır böyle kapalı duruyor. Az önce dediğim olayı size göstermeye çalışayım. Şu an için açıldı. Bakın böyle durabiliyor. Ve gene attı. Fakat belli bir sürede açık kaldığı zaman öyle bile durmuyor. Yani anında kapanıyor. Parmak izi, parmak izi çok hızlı ya.
Bakın biraz böyle dursun. O hareketi yapacağım, hemen geri açılacak. Fakat şunu söyleyeyim, gerçekten ortadaki iz tabii ki gözüküyor. Hani buna gözüküyor diyorsak Samsung Fold ailesi için ortada resmen bir çizgi var diyebiliriz. Fold ailesi için ya gözüküyor, iyi kötü gözüküyor dersek bunun için gözükmüyor dememiz gerekiyor. Peki bakın bir iki dakikadır açık tutuyorum. Şöyle yaptığım an hiç durmuyor. Çünkü oradaki malzeme çok gergin. O malzeme şöyle durduğu için gergin. Ben bunu kapattığım zaman zorlanıyor. Tam kapanmadığı zaman bıraktığım an geri atıyor. Fakat tam kapandı. Uzun süre böyle esnediği için bıraktığım zaman da kendini yavaş yavaş açıyor ve böyle kalabiliyor. Peki kapatıldığı zaman nasıl böyle duruyor derseniz büyük ihtimalle buralarda mıknatıs var. Mıknatıslar birbirini tutuyor ve bu şekilde kapalı kalmış oluyor. O açılışta bir tane güvenlik uyarısı vardı ya, işte o mıknatıslar büyük ihtimalle buralarda. Peki dostlar, telefon hakkında bilgi vermek istedim. Telefon, bir daha söylüyorum, bugüne kadar gördüğüm en iyi katlanır bir cihaz. Mate X iki incelemedim ama incelemiş olsam da ona göre daha bir kompakt cihaz olacaktı. Çünkü onun boyutları buna göre biraz daha büyük. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Şu telefonu incelemem için çok kısa bir süreliğine bana veren dostuma teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Onun sayesinde kanalda bu telefonu incelemiş olduk. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.